Soruyordu bir ihvana Hazreti Şeyhimiz. Gece kalkıyor adam güzel, sufi adam yani namaz kılıyor geceleri. Ona soruyor mübarek. Işık yakıyor musun oğlum? Gece kalktın mı? Işıkları yakıyor musun? Yok efendim. Işık yakmıyorum. Ayaklarını böyle yere sertçe ses çıkarıyor musun? Ben kalktım yani. Yok öyle de yapmıyorum. Suyu çok açıyor musun? Bu şehir evlerinde su sesi duyuluyor. Suları çok açıyor musun? Ben bak gece kalktım abdest alıyorum ya, ben herifim yani. Yok ben öyle de yapmıyorum. Ne güzel yani, hiçbirini yapmıyor adam yani olumsuz anlamda. Peki oğlum hiç düşünüyor musun ki bak şu koskoca şehir, şu ev benim evim. Herkes yatarken bana nasip oldu, ben kalktım. Ben ayaktayım. Oluyor efendim. Yat oğlum yat buyurdular. Yat. Sen de yat. Nefis. Oradan giriyor yani. Herkes uykuda, gaflette. Ben uyandım, Allah ile beraberim. Hani ne oldu? Sufi felsefesi, eller buğday, biz saman, eller yahşi, biz yaman. Onların uykusunu senin ibadetinden hayırlı göreceksin. Ben çok günahkarım, benim ihtiyacım var. Onların belki o kadar günahı yok. Onların sevapları çok. Ben muhtacım. Mağruriyet getiren amelinizden nedamet getiren günahınız hayırlıdır buyuruyordu. Bir günah ki size nedamet getiriyor, pişmanlık getiriyor, Allah'a dönüş getiriyor, yakarış getiriyor, tevazu getiriyor, gözyaşı getiriyor. Bu günah. Bir amel ki sana gurur getiriyor. Şu kadar rekat namaz kılıyorum, şu kadar tesbih çekiyorum, bu kadar okuyorum. Koltuklarının altına giriyor, seni şişiriyor. O günah, o kabahat bu amelden hayırlı buyuruyor. Bu amel seni Allah'tan uzaklaştırıyor. Allah'ın amele ihtiyacım var. Yaptığını sana.